Köy enstitülerinde sanat eğitimi, öğrencilerin yaratıcılığını ve estetik duyarlılığını geliştirmek amacıyla programın önemli bir parçası olarak uygulanıyordu. Resim, müzik, tiyatro ve el sanatları gibi alanlarda dersler veriliyor, öğrenciler hem bireysel hem de grup çalışmalarına katılıyordu. Bu sayede gençler, köy yaşamının ihtiyaçlarına uygun pratik bilgi ve beceriler kazanırken, sanatsal ifade yollarını da keşfediyordu. Sanat eğitimi, toplumsal dayanışmayı ve kültürel zenginliği artırmayı hedefliyordu. Ankara Hasanoğlan Köy Enstitüsü asıl şöhretini sanat eğitimiyle yaptı. Diğer köy enstitülerinde olduğu gibi Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde de müzik dersinde yeterli sayılmak için bir müzik aleti ile İstiklal Marşı'nı çalması gerekliydi. Güzel Sanatlar bölümü içinde öğrencilere resim, heykeltıraşlık, müzik, tiyatro eğitimi verilirdi. Sanat derslerine Ankara Konservatuarı'nın en iyi hocaları geliyordu. Ankara Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde boş zamanlarda hemen hemen her köşeden çalgı sesleri, türküler, şarkılar duyulurdu. Sabah kahvaltıdan önce davul zurna eşliğinde halk oyunları oynanır, türküler, marşlar söylenirdi. Enstitüde öğrenciler güne halk oyunlarıyla başlar, daha sonra arkadaşlarının fırında pişirdiği ekmeklerle kahvaltılarını yaparlardı. Enstitü büyük bir kütüphaneye sahipti ve Hasan Ali Yücel'in çevirisini yaptırdığı dünya klasikleri bu kütüphane raflarında yerlerini almıştı. Saat yedi otuzdan sonra serbest okuma yapan öğrenciler bir yıl içinde yirmi beş klasik eseri okumak zorundaydı. Ayrıca isteyen öğrencilere mandolin, keman ve bağlama dersleri de verilirdi. Bağlama derslerini kimi zaman Aşık Veysel verirdi. Anadolu'dan gelen bu köy çocukları okuduklarından, dinlediklerinden, gördüklerinden çok etkilenir, etkilenmekle de kalmayıp örnek alırlardı. Köy enstitülerinde adeta Türkiye'nin geleceğine damgasını vuracak aydınların tohumları atılmaya başlanmıştı.
Bir okul düşlüyorum içimde. Ana kucağı gibi sevecen, baba sevgisi kadar, baba sevgisi kadar güvencede. Bir, bir okul düşlüyorum içimde. Güneş kadar sıcak, toprak gibi, toprak gibi yeşile gebe. Bir okul düşlüyorum içimde. Bir okul düşlüyorum içimde. Toprağın doğurganlığını ben hissedeceğim ellerimde. Yapıştım mı çapaya, yapıştım mı küreye, yapıştım mı tırmığa, ha anam ha, karnına çiçeklerini ben ekeceğim. Bir okul düşlüyorum içimde. Bir okul düşlüyorum içimde. Üreme sistemini tavuk kümesinde, iki çarpı ikinin dört ettiğini elma ağacının tepesinde öğrenip, dalında salıncaklar kuracağım.